yirmi ikinci soru. <clears throat> on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda Ali Fethi Okyar tarafından Atatürk'ün teşvikiyle kurulan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci muhalefet partisi olma özelliğine de sahip olan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın resmi programında hangisi yoktur? Bakalım. Mustafa Kemal dostlar bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'ne, namı değer Kara Perşembe'ye çözüm bulmak amacıyla e, Fethi Okyar'dan böyle bir parti kurmasını isteyecek. Tabii hem de çok partili hayatı yaşama isteğimiz de var. Şimdi dostlar parti programında milliyetçi, laik ve cumhuriyetçi olarak tanımlamıştır. Doğru. Tek dereceli seçim sistemini benimsemiştir. Doğru. Bunu o dönemin partilerinden biri olan Terakkiperver de benimsiyor. Türk parasının değerini koruyalım. Doğru ama bu yok. Bak, devletçi ekonomi modelini benimseyen Cumhuriyet Halk Fırkası'dır o dönemde, yani bugünkü C H P. Asla e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın böyle bir özelliği yok. Bunları mı ezberleyeceğim? Yani parti programlarını bilmem gerekiyor. Hayır, bilmem gerekmiyor. Şunu bil. Atatürk döneminde <clears throat> Cumhuriyet Halk Fırkası devletçiliği savunur. Onun dışındaki bütün partiler, yani Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberalizm, yani serbest piyasa ekonomisini savunur. Anlaştık. Zaten ÖSYM sorusunda böyle soruyor. Bu soru da ona göre yazılmış bir soru. Devletçilik denildiğinde diğerlerinin hiçbirini bilmesen de bunun C H P'de olduğunu bileceksin. Liberalizm deseydi serbest piyasa ekonomisi, o da hem terakkiperver hem de serbest Cumhuriyet Fırkası'na vardır. Tamam. Vergiler halkın durumuna göre toplansın. Ne bileyim ben, böyle bir madde var mı yok mu ama önemi yok. Devletçiliği biliyorsan salla. Anlaşıldı.